Anam uyuyakaldı ya. Abo. Anam bunu kızdırıyoruz, sürekli kızdırıyoruz biz. Bak. Allah! <laughs> Kızdı. Anam kızdı. Kızdı ya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde Granny'nin evinden kaçacağız. Hazırsak başlayalım. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Ay, kolayı da seçtim.
Allah! Bakalım kimler var. Şimdi burası, burası açık. Arkadaşlar nasıl bir yer burası ya? Böyle ana korkunç bir yere benziyor. Şöyle hafif sesini açayım da. Anam korkmayayım. Korkunç bir yere benziyor. Hii, Abu. Kız bekle bekle beni. Bekle, nereye gidiyorsun sen? Arkadaşlar şuradan şöyle gideyim. Anam burada bir tane çatı katı var. Bu çatı katından kaçacağız galiba. Açamayız. Büyük annenin kurabiyesini bulacakmışız. Hadi bakalım. Kurabiye bulmaya gidiyoruz. Allah! Kurabiyeleri bulalım. Mutfak nerede? Mutfak, mutfak. Şuradan bir gidelim bakalım. Burası açık. Aa. Bakalım büyük anne nerede? Allah! Geldi! Kaçın! Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Çabuk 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 çabuk. Şimdi çatı katının anahtarını bul diyor bize. Çatı katının anahtarı nerede? Çatı katının anahtarı nerede? Anam burası da kapalı. Aa, yakaladı bizi. <laughs> Abo yakaladı. Hayır, helikopter helikopter satın almak istemiyorum. Kaç. Kaç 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 kaç. Yanlış yere gittik ya. Yanlış yere gittik anam. Gelme bizim yanımıza, kaçma. Ay Allah yine yakaladı ya. Yakalandık. Granny bizi yakaladı. Abo bize kızıyor, küfür ediyor galiba. İçinden içinden küfür ediyor. Çatı katının anahtarını bul ve çatı katına git diyor. Çatı katının anahtarı nerede? Çatı katının anahtarı nerede? Heh, buradaymış. Anahtar buradaymış arkadaşlar. Anahtarı alalım. Allah. Şimdi biz buradan nasıl kaçacağız? Anam! Mutfağın içindeymiş ya zaten. Anam keşke bu kadar uzun zahmet etmeseydik. Yorulmasaydık. Anam biz de buna binmesek ya. Buna binelim, buna binelim, buna binelim. Kaçın, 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 kaçın. Bakayım nerede? Anam geliyor lan. Dayı. Allah. Heh. Allah. Kızdı mı lan bize? Anam uyuyakaldı ya. Abo. Anam. Bunu kızdırıyoruz. Sürekli kızdırıyoruz biz. Bak. Allah. <laughs> Kızdı. Anam kızdı. Kızdı ya. Hem kızıyor hem uyuyor ya. Nasıl oluyor bu iş anlamadım ben. Arkadaşlar şöyle şöyle biraz geride duralım. Şuradan şöyle gidelim. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz şimdi? Nereye gideceğiz? Anam sakın. Şuradan şöyle atlayalım. Allah. Allah çok uzun. Ucundan gittik ucundan. Anam Allah. Kırıkmış ya. Çürükmüş tahtalar. Granny teyze. Granny teyze. Bizim buradaki Allah. Tahtalardan. Biz bu tahtalardan nasıl kaçacağız? Şimdi şöyle yaptık. Şimdi böyle yaptık. Evet. Şimdi böyle geldik. Hop böyle geldik. Evet biraz böyle geleceğiz. Hoppa. Anam çiviler var. Sakın çiviler ayağımıza batmasın. Anam geçtik ya lan. Şimdi buradan yukarıya çıkacağız. Bakalım bakalım buradan nereye gideceğiz? Heh, anam buradan nereye gideceğiz? Buradan buraya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Anam şimdi buraya atlayacağız. Hoppa. Ay, anam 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 biz yukarı çıktık. Hop. Allah düşüyordum az kalsın. Evet. Buradan böyle kenardan böyle sakin sakin gideceğiz. Evet sakin sakin gidiyoruz. Nereye geldik? Yanlış yere mi geldik? Yo doğru yere gelmişiz. Anam. Kır bakayım buraya. Heh, abo neresi burası? Anam kapanlar var, dikkat edin. Çatır çutur vallahi bizi var ya yerler. Sakın değmeyelim. Anam anam anam. Nereye gideceğiz biz? He, şuradaki merdivenlere gideceğiz. Bu ne? Bunları alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Allah dikkat et. Dikkat et. Dikkatli ol. Ay. Allah'ım çok korktum ya. Nereye geliyoruz biz? Anam bu ne? Şimdi nereye gideceğiz? Anam buraya gideceğiz. Allah. Hey, ay korktum. Allah. Anam nereye geldik la? Heh, şöyle yapalım. Evet. Şimdi biraz da buraya gideceğiz. Evet buradan gittik. Buradan nereye gideceğiz? Nasıl yani? Çatıya mı çıktık? Heh, abo çatıya çıktık. Korktum. Işık mışık da yok. Allah geldi, korktum. <laughs> Korktum vallahi korktum. Tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Abo bizi burada yakalayacak. Anam bahçeden bahçeye gelmiş bu. Anam burada da değilmiş bu. Oğlum biz nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz lan? Anam herkesin mezarını gömmüş. Anam bizi bir de yakaladı ya. Çok korkunç bu ya. Korktum ya. Gelme lan gelme. Neredesin sen?
Kaçma diyor, kaçma. Anam yakaladı. Vallahi var ya teyzem. Yaş yetmiş, işi bitmemiş hala, pil bitmemiş. Vallahi bizi var ya öldürecek diye. Allah. Biz nereden çıkacağız? Nereden gideceğiz ya? Nereden, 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 nereden? Yer nerede? Dayıcım biz nereye gidiyoruz? Oyunun içerisinde niye böyle karanlık karanlık şeyler yapıyorsunuz ya? Korkutuyorsunuz beni ya. E biz ne yapacağız şimdi? Bu bölümde ne yapacağız? Yapacağız biz ya. Ee, yapıyor böyle müziği bulduruyor ya. Arkadaşlar karanlık bir bölümden geçiyoruz. Karanlık bölümden geçiyoruz. Bu karanlık bölümde nasıl geçeceğiz onu bir öğrenmemiz lazım. Aa, çözdüm. Mezarın içerisine düşmemiz lazımmış. Nereye gidiyoruz? Buradan da gidemiyoruz. Allah Allah. Buradan nereye gideceğiz? Işık da yok ya. He, he. Ay buraya geldik. Anam çok korkunç buralar ya. Granny'nin evinin altında neler varmış böyle ya. Anam bu teyzemin var ya gerçekten her şeyi var. Teyzem yani şaka maka başarılı yani. Evin altına bir sürü şeyler yapmış. Şuraya bakın. Anam burada ne var? Asansör mü var? Burada asansörle mi gideceğiz? Evet. Yukarıya doğru asansörle çıkıyoruz. Granny'nin Granny'nin evinin altındaki mahzenden yukarıya çıkıyoruz. Sanki daha bir kat aşağı inmiştik. Nasıl oldu yani? Hemen asansör yukarı çıkarıyor. Anlamadım ben bu işi. Gerçekten korkunç bir yere geldik. Anam korkuyorum. Önümüze her an bir şeyler çıkabilir. O yüzden tehlikeli. Bakalım Granny'nin korkunç evinden nasıl kaçacağız? Oğlum kaleye mi tırmanıyoruz? Bu ne lan? Abo! Bizi nerelere getirdi bu? Heh, anam burası neresi? Allah! Nereye geldik? Heh, burada mı geçeceğiz? Burada neler var? Allah! Allah! Bu neymiş lan? Böyle korktum. <laughs> Buradan böyle gideceğiz. Tamam. Gittik. Işıkları kapattınız. Bok yediniz. Bak şimdi şuradan şimdi böyle abiler gelecek. Allah ya. Kızım siz beni niye köşeye sıkıştırıyorsunuz ya? Anam çok korktum ya. Allah'ım garip garip de sesler çıkarıyorlar böyle. <laughs> Yapıyorlar ya. Anam seni var ya, seni var ya. He, buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Bakalım inşallah. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Allah'ım sıkıştım. Sıkıştım. Allah'ım bu ne lan, gözlüklü geldi bu sefer de. Allah.
Bak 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 şimdi. Yönümüz yolumuzu bilmiyoruz ki ya. Karanlıkta karambole gidiyoruz ya. Allah Allah. Oğlum havada yakaladılar beni ya. Havada yakaladılar. Ana çok kötü bir şey ya. Böyle korktum korktum. Allah yanlış yere geldik. Allah. Anam kafasına bastım. Ölmedi. Buradan gidelim. Allah. Dayı neredesin? Anam. Dayı Allah Allah. Soldan gidecektim ya. Sağdan gitmeyecektim. Tamam şu dayıyı birazcık yoralım. Bu dayı buralardan geliyor. Böyle geliyor, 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 geliyor. Böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz. Allah. Heh, sen de böyle. Anam şerefsizler. Tamam sizi anca böyle çözeceğim. Sizi anca böyle çözeceğim. Şuradan gidelim. Heh. Şimdi burada böyle gideceğiz. Böyle gideceğiz, böyle gideceğiz, böyle gideceğiz, böyle gideceğiz, böyle gideceğiz, böyle gideceğiz, böyle gideceğiz. Anam nereye geldik? Yanlış yere geldik, yanlış yere geldik. Anam nereye geldik? Vallahi doğru bildik lan, doğru bildik, vallahi doğru bildik anam. Aferin lan, aferin lan, başardık. Anam nereye geldik? Oğlum burası neresi? Oğlum nereye geldik? Anam yine eve çıktık. Dayı neredesin sen? Allah'ım yarabbim. Anam! Yakaladı ya lan bizi. Gel gel Granny teyze gel. Allah yakaladı lan bizi. Vallahi hızlı geçiyor. Teyzem sen ne, ne biçim hızlı koşuyorsun ya. Teyzeme bak ya. Anam.
Granny's coming to get you.
Koşun. Yakalamayalım Allah.
Granny's coming to get you.
Anam burada da uyuyor ya. Oğlum her yerde uyuyorsun sen ya. Vallahi var ya senden korkulur ya. Allah Allah. Gıdıklayalım seni. Aa yakaladı. <laughs>
Give me the cookies back.
Oğlum karanlıkta yemin ederim görünmüyorsun da ya.
My glasses. Where are my glasses?
Koş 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 koş.
Come here, you.
Buradan hemen aşağıya kaç. Tamam dalga geçmeyeceğim seninle. Dalga geçmeyeceğim tamam hadi. Görüşürüz biz gidiyoruz. Bay bay. Bay bay. Bu sefer nereye geldik? Allah'ım nerelere gelmişiz ya. Abo buradan düşmeyelim bari. Anam.
Nereye geldik? Evet, şuradan gideceğiz galiba. Anam böyle ucundan deresinden yürüttük la biz. Allah'ım çok kötü. Allah. Abo kazıklara bak. Şöyle şuradan gidelim. Evet. Anam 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 anam. Ee, buradan buradan hoppa buraya. Evet, evin içerisine tekrar geldik galiba. Oğlum aynı yere geldik lan. Yok, yukarıdan mı geldik? Evet, yukarıdan geldik. Kapıyı açalım. Şimdi ne yapacağız? Dördüncü. Oğlum ne yapıyoruz lan? Dede bir Granny'nin Allah. Allah'ım Granny'nin akülü arabasıyla birlikte Allah'ım nerelere geldik biz? Allah. Korktum. Bu ne lan? Oo, Allah. Az kalsın düşüyorduk. Anam düştüm ya la. Hazırsak başlayalım. Hoppala, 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 hoppala. Akülü arabaya da bindik arkadaşlar. Granny teyzemizin akülü arabasıyla hareket ediyoruz. Anam patladı ya lan. Patladı. Alo. Anam anam çarpılıyorduk. Allah. Oo patladı. Oğlum burada böyle enerji içeceği falan yok mu ya? Eskiden buralarda enerji içeceği olurdu. Biz enerji içeceğini içer içer koştururduk ya. Abo enerji içecek siz de bizi. Bir, iki, üç. Hmm. Abo arkadaşlar. İşin sırrını çözdüm. <clears throat> Ama Vallahi çözdüm. Allah'ım buralardan nereden gidiyoruz ya? Garip garip yerlerden götürüyor bizi ya. Şimdi arabayı da bırakacağız. Vallahi yarışı tamamladık galiba. E tamamladık, dur atla. İn. Koştur. Kapı açık mı? Evet, kapı açılmış. Hadi bakalım gidiyoruz. Bakalım Granny teyze buralarda falan değil inşallah. Allah bu ne lan? Heh, abu dur bakalım. Geliyor mu? Geldi. Koş. Şuraya saklanalım. Granny teyze. Anam kaç. Ezileceğiz lan yoksa. Granny teyze. Ne diyorsun Granny teyze? Anam. Bir de buraya saklanalım. Sonra buradan kaçacağız galiba. Evet koş. Koş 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 koş. Anam buradaki kapıdan geçelim. Dışarı çıktık. Allah'ım yine Granny teyze gelecek galiba ya. Burada ne yapacağız? Abo! Bunu alalım. Al dostum. Hadi bakalım. Neredesin lan? Abo buradaymış. Abo kaç tane var? Anam öldürdüler ya lan bizi. Ve arkadaşlar bu bölümü de sanki tamamlayacak, tamamlayamayacakmışız gibi duruyor da. İnşallah. Şuralarda aslında bir yerler vardır bunun. Ve başardık. Evet, burada Granny'nin evine çıkmak için merdivene tırmanacağız. Ve kazancılar odasıymış. Kazancılar odası. Burada kazananlara kurabiye, bol bol kurabiye yiyeceğim. Bol bol kurabiye yiyeceğim. Ye oğlum, ye aslanım, ye aslanım. Bir kurabiye uğruna var ya ölmeyi, ölüyordun ya. Öyle yazdın ya. Öyle yazdın gerçekten. Tekrar başlamak için başlayın diyorum. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Granny'nin evinden kaçtık. Bütün bölümleri ezdik, geçtik, bitirdik. En sonunda bir sürü Granny bize saldırdı. Onları da teker teker kurabiyelerle vurduk. Öldürdük, bitirdik. Ve bu işte finito. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Her gün yeni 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 videolarla karşınızda olacağız. Görüşürüz.